Türk mutfağının vazgeçilmezi kuru fasulye severlere müjde sayın seyirciler. Dünyaca ünlü İspir Fasulyeci yeni şubesini hizmete soktu. İzmirli işletmeci Halil Türkoğlu, İzmirlilerin de bu tadı çok sevmesinden dolayı yeni şubeler açmayı düşündüklerini belirtti. Lezzeti ve kalitesiyle ünü ülke sınırlarını aşan İspir fasulyesi, Alsancak'ta İspir Kuru Fasulyeci adıyla açılan mekanda İzmirlilerin damak tadını şenlendirecek. İspir'den özel olarak getirilen şeker fasulyesi işin ehli aşçıların elinden müşterilerin beğenisine sunuldu. İşletmeci Halil Türkoğlu tarafından Alsancak'a kazandırılan mekan, Kıbrıs Şehitleri Gönül Yazar Sokağı'nda kuru fasulye sevenlere hizmet vermeye devam ediyor. İspir Kuru Fasulyeci adlı restoranda kuru fasulyenin olmazsa olmazı bulgur, pirinç pilavı ve turşu da servis ediliyor. Restoranda kuru fasulyenin yanı sıra yine usta aşçılar tarafından hazırlanan kuzu tas kebabı da bulunuyor. İşletme sahibi Halil Türkoğlu, Alsancak'ta sadece kuru fasulye üzerine hizmet veren bir yer bulunmadığına dikkat çekerek, İspir'den özel olarak sipariş ettikleri dünyaca ünlü şeker fasulyesini İzmirlilere sunmaktan memnuniyet duyduklarını söyledi.
Bir arkadaşım geldi.
İzmirlilerin de bu tadı çok sevmesinden dolayı yeni şubeleri açmayı düşündüğünü belirten Türkoğlu, iki bin on üç sezonuna kadar on şubeye ulaşmayı hedefliyor.